Merhaba arkadaşlar. Bugün altıncı deneyimizi yapacağız. Deneyin ismi sabit ivmeli düzgün doğrusal hareket. Yine bir önceki deneyimizde kullandığımız e, setup'ların setup'ın aynısı. Yani aynı aletleri kullanacağız. Ek olarak burada şöyle bir takoz kullanıyoruz. Bu ne için? Eğim vermek için alt tarafa koyuyoruz buradaki ucuna. Şöyle bir şey kullanacağız. Burada yapacağımız şey öncekinden farklı olarak bir tanesini yukarıya bırakacağız. Havaya bastığımızda hava ve spark vardı bir önceki deneyimizde hatırlıyorsanız. Havaya bastığımızda aşağıya doğru bir ivmeli hareket yapacak. Tabi burada ek olarak bir de şöyle bir şey kullanacağız. Açı için, açıyı ölçmek için. Açıyı iki türlü bulacağız. Bir bu açı ölçerli. Buradan bakalım açıyı ölçtüğümüzde kaç çıkıyor. Evet arkadaşlar, açı dokuz derece çıkıyor bende. Şöyle de görebilirsiniz bu taraftan. dokuz derecelik bir açımız var. Şuraya göre sapma yapıyor. Bunu aynı zamanda bir de şöyle bulmanız gerekiyor ki onu da biz ölçelim. Şu şekilde buranın uzunluğu lazım. Yani nereden bulabiliriz? Arc sinüsten, sin eksi birden bulabilirsiniz açıyı çekerek. Yani bir tane yüksekliği biliyorsak, bir de şu L uzunluğumuz olsun. Onu da biliyorsak sinüs teoreminden bulabiliriz. Şimdi bunun uzunluğunu ölçelim arkadaşlar. Aslında şu ayağa doğru olan uzunluğu ölçmemiz yeterli olacaktır. Yani iç kısmının uzunluğu. Şurası elli santimetre. Bir de şuradan baktığımızda bunu elli dört santimetre olarak alabilirsiniz. Şimdi dikkat ederseniz burada aslında bu normalde düzdü. Bizdeki yüksekliği kim veriyor? Takoz. Takozu kullanabiliriz onun için, yükseklik için. Takozun yüksekliği ne? dokuz buçuk santimetre. Bunları not alın arkadaşlar. dokuz buçuk santimetre yükseklik. Ve uzunluksa aslında şu iç kısmın uzunluğunu aldık. L uzunluğumuzsa ne kadar? elli dört santimetre. Onu size çizerek de göstereyim.
Yani aslında elimizde şöyle bir şey var. dokuz buçuk santimetre yükseklik, elli dört santimetre burası. Biz o zaman açıyı rahatlıkla bulabiliriz. Açıdan kastımız hangi açı? Şöyle birleştirelim. Şuradaki teta açımızı rahatlıkla bulabiliriz. Teta neye eşittir? Şöyle büyükçe yazayım. Arc sinüs. Teta'mız aslında arc sinüs dokuz buçuk bölü elli dörttür. Buradan teta'yı bulabiliriz. Yaklaşık olarak dokuz eşit olması lazım. Buralarda tabi raporunuzu doldururken arada hatalar olabilir. Hataların neyden kaynaklı olduğunu belirtmeniz gerekecek raporunuzu yazarken. Bu ölçümleri yaptık. Daha sonra bize ne gerekiyor? Veri almak gerekiyor. Veri ne için gerekecek? Yine buradaki grafiğimizi çizmek için verileri almamız gerekiyor. Dikkat edin, bir tane x var. Yani bu yer değiştirme. Sıfırıncı konumda sıfır. Sonra birinci konumda ne? İkinci konumda ne? Bunları dolduracaksınız. Ve daha sonra grafiğimizi istiyor. Bakın x t kare grafiği sayfa yirmi beşte görebilirsiniz föyünüzü incelerken. Burada tabi dikkat edin. T'ler her zaman ne diye artacak? sıfır bir sıfır bir olarak artacak. Frekansımız hep on. Daha sonra karesini almanızı istiyor sizin buradan. Buraları da doldururken karelerini alarak doldurun. Onları unutmayın. Şimdi deneyimizi gerçekleştirelim. Alt tarafa yine karbon kağıdımız var. İz bırakması için buraya ateş edildiğinde. Bir tane beyaz kağıdımız var. Havaya basıp aynı anda spark'a basacağım ve aşağıya doğru ne yapacak? Veri alacak. Tabii ilk önce burada spark'a basmam belki daha iyi olabilir. Yani havaya kalktığı an ateş etmeye başlayacak. Kapatıyorum. Şimdi ben bu verileri biraz belirginleştireyim.
Evet arkadaşlar. Burada sanırım veriler görünüyor. Şöyle. Şuradan baktığımızda bu sıfırıncı verimiz. Dikkat edin, arasındaki noktalar arasındaki mesafe giderek artıyor. Neden? Çünkü ivmeli hareket yapıyor. Şimdi bunların ölçümlerini yapıp fotoğrafını çekeceğiz. Sonra fotoğraflar kısmında o aradaki mesafeleri görebilirsiniz. Böylece grafiğinizi çizebilirsiniz. Ve föyünüzdeki boşlukları doldurmanız gerekiyor. Şu kısma yine bulduğunuz yer değiştirmeleri yerleştireceksiniz. Mesela atıyorum bir, iki, üç, dört gidebilir. dört, beş, altı, pardon dört, sekiz, on iki, on altı gibi gidebilir. Tabi burada yer değiştirme artarak gitmesi lazım. Neden? İvmeli bir hareket. Tabi T sabit gidecek. Yani sabit dediğimiz sıfır bir, sıfır iki, sıfır üç, sıfır dört şeklinde artarak gidecek. Yani her seferinde sıfır bir arttıracaksınız. T kare dediğimiz şey ise oradakilerin karesini alacaksınız. Buradaki grafikte ise x t kare istiyor. Yani şu veriyi ve burada elde ettiğiniz veriyi kullanarak bir bölgemiz olacak. Yani doğrusal bir kısım olacak bu x t kare grafiği. Normalde x t'yi isteseydik logaritmik bir grafik olacaktı. Eğri bir grafik olacaktı. Ancak x t kareyi istediğimizde düz bir grafik elde edeceğiz ortalama olarak. Ve oradaki grafiğin eğimini alacağız. Grafikten üçgen çizip eğimini alacağız ve föyünüzü inceleyin bu kısım için nasıl yapılıyor. Sadece en iyi doğruyu çizeceğiz. Oradaki eğimi buradan hesaplayacağız. Buradaki gibi dikkat edin nasıl hesaplanacağını göstermiş. Burada ivmeyi çekeceksiniz, ivmeyi bulacaksınız. Daha sonra burada H ile bahsettiği şey bizim dokuz buçuk santim olarak hesapladığımız aslında yükseklik. L ile bahsettiği şey ise elli dört santimetre. Burada fi'yi ister sinüs teoreminden çekerek, teta'yı çekerek bulabilirsiniz. İsterseniz bizim bulduğumuz dokuz santimetre, pardon dokuz derecelik açıyı kullanabilirsiniz. Daha sonra şu on bir numaralı kısımda ise bir tane M var. Buradaki M de yine eğim olan M, kütle değil, onu karıştırmayın. Bu bilgiler ışığında hem föyünüzü hem de raporunuzu doldurabilirsiniz arkadaşlar.